Fatih'in hava filtresi gibi.
Komple gidecek. Beleş tıraş olurum. Bir daha çıkmayacak böyle araba.
Durun size birazdan organ nakli yapacağım.
Abi.
Kömürler yansın da.
Abi ondan biraz nos yok.
Ne?
Nos yok mu? Tütün oğlum sönecek.
Abi sizde kağıttan başka bir şey yok
Dökeceğim şimdi ağzına biraz
O
ki ya.
olsun.
söner.
Şimdi ne yapacağız?
Abi çok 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 rüzgar geliyor ya.
Arabalardan benzin çekelim.
Ya o ormanı yakalım ne?
Şöyle bir gıdım attık mı bak diye.
Hakikaten ha benzin çekecek.
Ay senin benzini bitmeyecek kurtulamadık.
Sonunda parçalayacağım arabasını, haberi yok Demir abi.
LPG'si bitmez mi diyeceğim ona.
Son 20 milyonu, son 20 milyonuna gazlıyor adam ya.
Fatih sopayı getir, Fatih sopayı getir.
Getirirsem ama çocuk
Almış benzini.
Aynen öyle.
son 20
Gazlı tabii ha.
<laughs> Camını kırarım, geber ulan köpek, egzozunu sökerim.
milyona lazım.
<laughs>
Biz burada millet rahatsız olmasın diye teyip açmıyoruz.
Abi orada ortayı
Adam bağıttırıyor.
Ama da sulanamıyor biliyor musun?
Abi adamın arabada 50 santimlik yay var yukarı doğru böyle.
Sonra
Burada offroad yapıyor.
yanlıya yanlıya gidiyor diyorsun.
Çıkamıyorum.
Bırak yolu direkt ağaçların üstünden bile geçecek öyle yüksek araba. Baksana ya.
Ve <laughs>
Kit kar ya.
<laughs>
Go go kart anasını satayım.
<laughs> Baksana
Söndürdü. Yapamadın abi.
Yanıyor abi, yanıyor.
Sen ben yapamadım sen söyle.
Abi rüzgardan öyle bir tutuşuyor ki bu yalnız.
Ersin abi.
Nasıl yanmıyor bu abi bunu?
Çünkü bak niye biliyor musun? Onun rüzgar almaması için şeyi var. Bu içeride böyle olduğu gibi alıyor.
Mangal yarışı yapalım kim daha çok yapacak.
Hakikaten ya bu yetim evlat gibi kaldı ha.
Mangalı şöyle çevirsek ya rüzgardan.
Değil mi lan?
Valla.
Ha?
Ya buradan rüzgar giriyor.
Rüzgar atmıyor abi. Evet.
Yanıyor abi bak içeride közler yanıyor.
Şöyle bir çevirsek ya.
Ersin abi.
İçten içten.
Versene şunu. Ersin abi.
Al.
Kafa çıkıyor mu?
Onlardan tutmayın abi. Ha onu mu?
Çıkıyorum abi. Ha, altın biraz. O filtresi oldu.
O tamam sağdan soldan oldu.
Bir saniye vereceğim ben size.
Abi ya.
Kanka sen de çıktı ya.
Abi.
Çıktı ya. Oha çıkıyor. Hala
Kartal.
Ha?
Kartal.
Traktör ya.
Aynı şey gibi Toroslar var ya stajı.
Lan benim araba yarı yolda tıkanır anasını satayım.
Onunla her yere vur.
Sen şimdi bizim baba burada olsa hiç yolu kullanmaz direkt buradan Şahin'le.
Patiye sarmaya başlar vızır vızır.
Şu arada.
Direkt
Haydi.
Bak mesela şuradaki köz çok hoşuma gitti. Bu bizim mangalı yakar.
Evet onu alacağız abi.
Sete geldiğinde 2'den 3'e atıyor.
babam sete gelince 3. vitesi atıyor. Arka lastik geçerken 4.
<laughs>
Diyorum baba yavaşla.
Haydi.
Oğlum ne niye yavaşlayayım işte diyorum seti yavaşla diye koymuşlar koymasalar.